Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz ve çok güzel şeyler yapacağız. Madene gideceğiz. Sonra ağaç kıracağız. Ev, evler yapacağız. Bir sürü yapabileceğimiz şey var. Şimdi başladık. Bir, bir tane ilk önce bir odun kıralım. Birinci odunumuz bu. Şöyle kıralım. Bu arada siz de abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bu bölüm için yirmi like yeter. Siz, sizleri seviyorum. Şöyle kıralım odunlar. Tamamdır. Orada bir tane köy var. Hemen oraya gitmeliyiz. Ama ilk önce şu o odunları şöyle bir çevirelim. Şuradan bir tane şöyle masa hemen. Masa hemen şuradan şöyle masaya koyalım. Şuradan bir tane sopa yapalım. Sopayla birlikte de şuradan şöyle kazmayla hiç e, tahtadan aletler yapmanıza gerek yok. Bir tane kazma yapıyorsunuz tahtadan. Şöyle kazıyorsunuz yere doğru. Sonra direkt taş aletlere geçiyoruz. Böyle daha hızlı ilerleriz ve madene de yakında gideceğiz. İkinci bölümde maden madene de gideceğiz arkadaşlar. İkinci bölüm için de ikinci bölümde elli like gelse yeter arkadaşlar. Şöyle taş kıralım. Çakıl da var burada. Çakıl da bir tane çakılımız oldu. Şöyle hemen kıralım. Kır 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 kır. yirmi tane olsa aslında yeter. Şöyle kıralım yirmi tane. Kırıyoruz. Hadi hadi. Köyün içinde belki e, demir falan da vardır. Ekmek mekmek karnımız acıkacak. Yani çok zor. Şimdi alalım şöyle. Bir tane daha şey yapalım şöyle. Şundan kılıç yapalım. Taş kazma, sonra taş balta, tamam. Bir de kürek yapmayı unuttuk. Herhalde yapmışız, tamam. Şimdi kılıçlarımızı şöyle düzenleyerek küreğimiz de burada, tamam. Şimdi bunu alıp neydi, köye gideceğiz, evet. Biraz daha taş kıralım ya da. Çünkü lazım, fırın falan lazım oluyor. Bu neydi, ismini unuttum. Ha, şeydi, bakayım. Ham bakırmış. Şöyle fırın için şunları da kasayım. Kömür. Tam kömürü şimdi kıracağım. Çünkü lazım oluyor kömür. Meşalede falan. Madene gideceğimizde meşaleler de lazım oluyor.
Tamam, bu kadar yeter mi ki kömür? Yeter herhalde. Tamam. Sonra buraya geri geliriz bazen. Yani köyden sonra buraya geri geliriz. Şimdi köye gidelim bir artık. Şöyle gidiyoruz. Şuradan şöyle bir atlayalım göle. Tamam, gidiyoruz. Şuradaki inekleri de öldürelim. Karnımız acıkıyor çünkü bazen. Şöyle öldürelim. Öldür, öldür. Bu arada arkadaşlar bu, bu Minecraft paralı Minecraft, sahte olandan değil. O yüzden like atmayı unutmayın. Şimdi buraya nasıl çıkabiliriz? Şurada bir su var. Oradan çıkabilir miyiz? Suya tutunarak. Madene girerdim ama girmeyeceğim. Çünkü daha yeni başladık. Şimdi buradan çıkalım böyle. Atla. Çıkıyorum. Yes, çıktık. Şimdi buradan böyle altımıza çakıl bir işe yaramıyor çok ama yine de şuradan şöyle çıkma lazım oluyor. Şuradan şöyle koyalım şunu. Buradan şimdi böyle, neyse onu yanlışlıkla koydum. Şimdi şuradan şöyle parkur yeteneklerimi kullanarak şunu şuraya koysak yeter zaten. Buradan çıkacağız şimdi. Ya benim küreğim var, ben ne uğraşıyorum böyle. Şimdi şöyle kazdığım şeyleri, toprakları şuraya koyacağım. Parkur yeteneklerimi gösteriyorum bu arada size. Ya ben çok güzel oynamıyor muyum bu oyunu? Oğlum biz nereye gelmişiz böyle? Bayağı yukarıya çıkmışız. Şimdi ölmeden e, aşağı inmeliyiz. Tamam. Uy, iki tane aynı anda koymuş. Orada bir şey mi var? Enderman var orada. Neyse şimdi şöyle hemen köyü bir inceleyelim. Tabi buralarda hiçbir şey yok ama köye bir bakıyorum. Köy o kadar büyük değilmiş ama yine de burada bir zombi var. Zombi geliyor. Ölün o. Gelin siz, ben sizi pusuya çekerim böyle. Böyle pusuya çekerler. Dön gidin, kaçmam lazım ama. Kaçmam lazım. Geliyor mu, gelmiyor. Çünkü gelemez. Şimdi hemen şöyle şuradaki sandık var burada. Sandıktan inşallah güzel bir şey çıkar. Pusula çıktı. Ve iki tane harita çıktı. Bu haritalar ne işe yarıyor bilmiyorum. Herhalde köyün haritası. Dur, ağaçlar falan burada kalsın. Şöyle bakayım haritaya.
Bakıyorum harita sıfır. He, köyün haritası. Bu ne haritası bakayım. Biz var mıyız bu haritada? Neyse yokuz. Başka yer e, işe yarayacak bir şey var mı? Yok. Zaten. O zombiye bak. Hemen buradan içeriye gireceğiz. Aa, küçük zombi. Yok, küçük şey. Köylü, köylü. Küçük köylü. Ben bunları öldürmeyeceğim de. Şimdi seni uyandırmam gerekiyor. Çünkü benim o yatak bana gerekiyor. Tamamdır. Hemen al. Tamam. Hatta uyuyayım. Lan kapıyı açtı. Kapat, ben açtım yanlışlıkla. Şimdi uyuyalım bir. Yanımızda zombi mi var? Ya gidin ya. Sizinle mi uğraşacağım ben? Şöyle uyuyalım. Çok güzel bir gündü. Zombiler inşallah beni öldürmez. Creeper miripper var ya. Ama o akşam da. Lan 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 küçük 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 zombi geliyor. Oğlum şunları öldürür vallahi bizi. Konuşamadım da. Ya git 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 git. Kılıcımla da vuramıyorum. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ya gitsene gitsene. Öldüm. Neyse. Burada zaten şeyim olmuştu. Ee, doğ doğabiliyorum burada. Nerede? Allah'ım yarabbim ya. Öldüm senin yüzünden lan. Bak ben buna bak işkenceler yapacağım bak. İşkence, işkence vurma işkencesi. Çok komik. He. Şimdi bunu böyle öldürdük. Üstünden de hiçbir şey çıkmadı ya. Kırdık mı üstündeki her şey? Malzeme e, buradaki e, şeylerimizi şuraya şöyle koyalım. Taş kürekler onları buraya koyduk. Düzenledik kısaca. Şimdi şuradan şöyle çıkmalıyız artık. Bir küreğimizi alalım, şöyle çıkalım. Köyde e, hiçbir şey yok aslında. Yatak bize lazım. O küçük köylüye de yazık oldu be. Şimdi gidiyoruz da buranın yukarısı da var herhalde köyün. Şöyle hemen çıkalım köyün yukarısına. Herhalde cidden var köyün yukarısı. Evet var herhalde. Bilmiyorum ama yine de bir bakalım. Şöyle çıka, çık, çıkamıyorum. Şu an şuradan şöyle çıkayım. Çıkıyorum. Çık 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 çık. Çıkıyorum arkadaşlar.
Parkur yetenekler. Bir tane daha ev varmış. Ben demiştim zaten de. Bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Aa. Testere. Alalım. İşimize yaramaz ama yine de biz ne zaman ağaç keseceğiz ya? Üf, sıkıldım valla. Ben niye kesmiyorum? Keseyim dur hemen. Şöyle eşek var burada. A i a i. Şuradan hemen şöyle gidelim. Burada maden var. Yok, bu maden değil. Madenmiş hatta. Aa, burada portala bak. Portala bakın. Yuh artık. Yuh, bu ne? Bu ne? Minecraft'ta gördüğüm en büyük portal. Yuh. Vallahi yuh, bu ne? Çok büyük lan portal. Bu ne? Eve gelmiş ta portal. Şuna baksana. Sandık yok muydu bu portallarda, vardı. Ama çok büyük bir portal bu. Abi şunu öldürmemiz gerekiyor hatta. Geliyor, ölme, ölmek istemiyorum artık. Ölmek istemiyorum. Gel hadi, gel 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 gel. Gelsin, o gelemez ki. Beni öldüremez çünkü. Onu ben ikna yapacağım. Gel lan, gel gel. Gel gel. Şimdi onu öldürüyorum. İçinden demir çıkıp demir aletler yapacağım. Gel hadi öldürelim şunu şöyle. Zıplayarak vurursak daha çok ölür. Daha çok hasar yer yani. Şimdi şu evlere bakalım. Aa, burada koyunlar varmış. Burada bir tane daha ev var. İçinde bir şey var mı? Yok. Bu eve bakmıştık zaten. Şimdi buradan çıkacağız. Zaten odun odun çok hızlıca kasarız. Buradan şöyle gidelim. Ama bunu ben de e, video çekmeden önce hiç görmedim. Küçükleri var. Var arkadaşlar, siz de görmüşsünüzdür de bu da çok büyükmüş la. Vallahi çok büyükmüş. Şimdi şu evlere bakalım. Bunda bir şey yok. Buna bakıyorum. Aa, bu evin aynısı. Ya burada bir şey var kesin. Bir sandık var burada. Bu ne? Çok değişik. Aa, lavı niye kırdım ki? Neyse.
Bence kesin burada bir sandık var. Biz bulamıyoruz. Şöyle hemen. Ya burada bir sandık var ya. Vallahi burada bir sandık var kesin. Sandıktan içinde çok güzel bir şey çıkacak. Yüzde yüz içinden çok güzel bir şey çıkacak. Bir bitmedi ki bu da vallahi. Şöyle kır kır kır. Allah lav geliyor. Ben ne yapıyorum ya? Ama çok büyükmüş bu. Hatta buradan evleri yakıyoruz. Yangın var. Dur. Ne oluyor lan? Oğlum, oğlum, oğlum. Hadi hadi. Yangın yapan da benim ha. Kapatamadım. Şu elimdeki eşyalarla kapatayım bari yangını. Yoksa yangın daha da çok büyüyecek. Ya kapan sen, kap, yap, kapansana yangın ya. Vallahi dilim gitti ha. Kapan abi, kapan kapan. Ha, yanıyorum. Su nerede? Oğlum nerede? Oğlum hala yanıyor lan ev. Oğlum yanıyor, yanma ev. Üst katı gitmiş. Üf, ben seninle mi uğraşacağım ha? Neyse yapacak bir şey yok. Aa, burada şeyler varmış. Hemen bize yem bunlar, yem yem. Biz bunları yiyeceğiz. Karnımız doyacak bizim bunlarla. Tamam şimdi şöyle. Şöyle gidelim mi? Maden falan yapalım. Benim canım sıkıldı. Ama bu portal da çok büyükmüş vallahi. İlk defa görüyorum. Azıcık yemek yiyelim. Şöyle. Şöyle ekmek. Çok güzel can dolduruyor. Şöyle yiyelim. İki buçuk, üç buçuk can falan dolduruyor. İki buçuk can dolduruyor. Ekmek. Patatesleri de alalım. Patatesler de karnımızı doyurur, doyurur. Şöyle köylü çek çekilsene, ben şunları şöyle koyayım. Herhalde bizim koyduğumuzu köylü koyuyor. Yanlışlıkla vurdum köylü, özür dilerim. Şöyle bakalım. Aşağıya giden hiçbir şey yokmuş aslında. Ama ben şunun altında kesin bir şey var bak. Aa bak. Şunlara baksanız arkadaşlar. Bunlar ne böyle? Bayağı alta gelmiş bu. Koskocaman şey tabii. Aa çürük. Çürük patates. Hiçbir işe yaramaz. Abi hiç mi köyde bir şey yok ya düzgünce ne? Hiç demir ma demir şey de yok, demirci. Olsa çok güzel olur aslında. Şunlar da zil. E, işimize yaramaz ama ben seviyorum. Bunları alalım şöyle. Şuradaki patatesleri görmemişim. Alalım bunları da.
Çürük patatese gelmek istemiyorum ama mecburuz, onu da alacağız. Yemeyeceğim ama. Bakayım. Yesem mi? Yok, yemeyeceğim. Oğlum, bu da çok büyükmüş. Şuna baksanıza arkadaşlar ya. Bayağı büyükmüş. İlk defa görüyorum ben. O yüzden şaşırdım. Siz gö gör gördüyseniz ben biraz çok şaşırdığım için ben ilk defa görüyorum çünkü şunun şöyle çok küçükleri oluyor. Şu kadar filan. Çok küçük onlar. Neyse. Şöyle gidelim artık buradan bir. Kedi var burada. Nasıl ineceğiz? Hadi atlayacağım. Dur bakayım. Atlayalım hadi. Aa, şurada tarla var orada. Atlamadan önce bir tarlaya bakalım. Yemek ihtiyacımız var çünkü. Ben o orayı nasıl göremedim? Buraları bile görmüşüm. Her yeri gördüm. Bir tek burayı göremedim. Dur bakayım, bu eve bakmıştık zaten. Öleceğiz vallahi, artık et yiyelim bir. Patates yiyelim. Yiyelim, karnımız doysun da azıcık da et yiyelim şöyle. Yiyoruz. O orada maden varmış. Oraya da gideriz. Aa, burada kutu var. Fıçı var. Ya bu nasıl ev ya? Hiçbir şey yok ki burada da. Şunu da kıralım, lazım olur. Bu nasıl bir ev? Cidden bu nasıl bir ev? Şuna baksanıza. Neyse, burada bir şey var mı? Yokmuş. Dur bakayım. Neyse, şuraya gidelim bir biz bir madene. Ama madene diğer bölümde gidecektik. Arkadaşlar, videomuzun sonuyla beraber ikinci bölümde hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Videomuz bitiyor ve bay bay.